Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün PUBG'deyim. PUBG'de size görmüş olduğunuz gibi arabamı göstermek istedim. Bir tane de burada yok. Neredeydi la? Bir tane daha vardı burada. Ha, bir tane daha yukarıda, evet. Neyse, görmüş olduğunuz gibi arabamı göstereyim. Onu da alayım geleyim hatta buraya. İkisinden birini alacağım. Birini patlatıp oraya koyacağım arkadaşlar. Ulan yalnız burada şimdi beni biri görürse var ya, öttürür beni burada. Harbiden diyorum. <laughs> Gerçi biraz hani alanın dışı gibi bir yerdeyim. Yolda yeni alana girebildim anca. Görmüş olduğunuz gibi diğer araç da bu. Sizin tercihiniz hangisi olur abi? Şu anda PUBG oynuyorsunuz ve bir araç alacaksınız. Tercihiniz hangisi olur? Yorumlarda bekliyorum. Bakalım kim neyi tercih edecek. Ben diğerini de tercih ederim aslında. Bunun kötü yanı şu. Devrilince canınız bayağı bir gidiyor. <laughs> Ben bunu birkaç kere yaşadığım için devriliyor, böyle yan yatıyor, hemen canınız gidiyor. Görüyorsunuz iki tane birbirinden güzel aracı yan yana getirdim. Ve aynı yerde şu anda görmüş olduğunuz gibi. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Ya sağ tarafta bulunan araç aslında biraz yeni geldi. Ben de PUBG'yi yeni yüklüyorum. Uzun bir süre sonra yükledim. Baktım gelmiş ama hangi güncellemeyle geldi, ne zaman geldi hiçbir fikrim yok. Aracın içini göstereyim. Grafikler biraz düşük de kusura bakmayın artık. O kadar da olur yani. Sonuçta son model telefon kullanamıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içi bu şekilde arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir araç. Şöyle diğerine de bir bakalım isterseniz. Bak. Güzel ya. Diğerinin de içine, gerçi demin baktık aslında sürerken. O yüzden binmeye gerek yok. Zaten demin bindik. Motoru arkada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Vay vay, motoru da iyiymiş ya. <laughs> Ya işte araçlarım bunlar arkadaşlar. Şimdi birini patlatacağım. Diğeriyle yola devam edeceğim. Bu arada alanda geliyor. Ben de biraz daha alanın ortalarına doğru gideyim. Görmüş olduğunuz gibi araçlar bunlar. Ben bunu alayım. Diğerini patlatacağım. <laughs>